Çatlı'nın kızı Gökçen Çatlı da Türkiye'de kaza gibi görünen birçok olayın suikast olduğunu ve bunların araştırılması gerektiğini söylüyor.
Hiçbir resmi makamdan bu bir kazadır, bu bir suikasttır diye hiçbir şey gelmedi. Biz bu olayın, bu kazanın araştırılmasını özellikle bu yıl itibariyle çok istiyoruz. Çünkü biliyorsunuz Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı'nın başına gelenler dolayısıyla yeni bir süreç başladı. Kaza gibi gösterilen meselelerin kaza olmadığının altı bir kez daha çizildi. Keza başka fikir adamlarının başına gelenler dolayısıyla da babam gibi insanların şaibeli bir şekilde kazaya vesaireye kurban gitmelerinin araştırılması gerektiğini düşünüyorum ve bu özellikle de hükümetin boynunun borcunun olduğunu düşünüyorum. Çünkü Ergenekon dolayısıyla bir döneme giriştiler. Zor bir dönem olacağını da düşünüyorum ama en nihayetinde hayırlı bir şeyler çıkacağını tahmin ediyoruz. Bu meselenin de 3 Kasım meselesinin de araştırılmasına, ortaya çıkarılmasının devletin şeffaflığı ve devletin başı dikliği açısından bunun şart olduğunu düşünüyorum. Bu dönem kapatılamaz. 3 Kasım bir kazaydı deyip kimse üstüne sünger çekemez.
Çatlı daha önce de öldürülmek istenmiş.
Babamın vefatına yaklaşık bir yıl önce kardeşimle ben kapımız çalındı. Florya'daki evimizde oturuyorduk. O zamanki oturduğumuz yer orasıydı İstanbul'da ve bizim arabalarımızın arasında bir el bombası olduğu söylendi. İşte koruma içgüdüsüyle tabii ki de cahil cesareti, daha <laughs> ben 18 yaşındayım, kardeşim işte 13 yaşında. İki tane çocuk, biz aşağı indik, polisler de var, arabaları işte çektik. Ve biz onları arabaları çekiyorken de biliyorduk ki o şey babam için konulmuş. Ya da biri orada onu bırakmış gözdağı vermek için. Zaten babamın 96'dan tam bir yıl önce babamın hayatının gerçekten çok ciddi şekilde tehdit altında olduğunu biz yaşadığımız olaylar dolayısıyla anlıyorduk. Çünkü evden sık sık ayrılmak zorunda kalıyorduk ailece. Etrafımızdaki koruma çemberi çoğalmıştı ve en nihayetinde zaten 3 Kasım oldu.
Abdullah Çatlı'nın eşi Meral Çatlı da komisyona verdiği ifadede Abdullah Çatlı'nın son zamanlarda artan tehlikeyi sezdiğini söylemiş.
Abdullah Çatlı'nın hanımının komisyonumuzda gelip ifade verdiğinde şu sözleri söyledi. Dedi ki Abdullah son aylarda biraz endişeliydi, kuşkuluydu dediler. Hatta ve hatta hiç eskiden Çelik yeleği falan yoktu. Ama çelik yelek aldı, çelik yelek kullanıyordu dedi.
El katmış, araştırma komisyonlarının çalışma sürelerinin kısalığından yakınıyor.
Mecliste kurulacak komisyonun azamiye çalışma süresi 4 aydır. 4 ayda bu şeyler ortaya çıkarılmaz. Ha, siz de biliyorsunuz Ergenekon olayı aşağı yukarı 3. yılına giriyor. Ama daha ifade safhasında. İfadeler daha yeni alınıyor. Savunmalar falan daha geçilmedi. Yani devam ediyor savunmalar falan. Delillerin değerlendirilmesi daha geçilmedi. Bir taraftan da operasyonlar devam ediyor. 3 yıl olmasına rağmen. Şimdi 4 yılda, 4 ayda, azami 4 ay o da nasıl bu olaylar çözülecek? Mümkün değil.
Gökçen Çatlı kazadan 10 dakika sonra medya kuruluşlarına bilgi ve fotoğraf servisi yapıldığına dikkat çekiyor.
Babamın kazası olduktan yaklaşık 10 dakika sonra bazı medya kuruluşlarına bilgi gidiyor. Şurada bir kaza gerçekleşti ve araç içinde bulunan kişinin yıllardır aranan, 18 yıldır aranan Abdullah Çatlı olduğu ve bir resim veriliyor. Bu resim daha kaza yeni olmuş, dumanların çıktığı, daha araç Mercedes kamyonun altında. Daha olay yerine jandarma gitmemiş, savcı bey gitmemiş, ortada kimse yok ama bir resim var ortada. Böyle bir resmin olması çok büyük bir şaibe.